cümlelere bak, cümlelere bak, sözlere bak, maşın. Meyza. Ölele <Sessizlik> niye? Ölele. Ölele. Bu da azdı sana, bu da. Uşaklar. Lazımda değil mi? abi? Bende var. Lazımda olun. İnşallah sakin olun. Ve soğan show başlıyor diye mahunu koyacağım. Gözde. Gözde. mahnı istemiyorum Sen istedin istemedin. Mahunu koyacağım. Söze çıkıram. Neyini isten? Söze çıkıram. Mahunu Ha, söz deyirsən? Ha. Gözlə də deyirsən də gözlə bir dəqiqə. Uşaqlar. Gözlə. Uşaqlar. Bu soğandır. Allah bir nimet olarak yaradı. Ha, bana. Ne olsun acıdı. Ne olsun biraz iyi gelir. Bunun vitaminleri iyi gelmeyen yemeklerden daha çoktur. Buradan 13 bin nefere sözlerim. Soğan yiyin sağlamlı olmak istiyorsanız soğan yiyin. Soğan yiyin uşaqlar. Soğan yiyin. Görünə deyirəm. Gör nə deyə, mən gör nə deyirəm söz deyirəm axı buna. Gör nə deyirəm? 35 minlərdən çox xala bu boyda soğan. Hə? Uf, 35 min dəfə soğan düşdü başınıza. Ye, yeah, ye, yeah, ye. Yeah. Sözüm ürüm, iyini burada hiss elədim, bu e, soğanla. İyini burada hiss elədim? E.